Şu an Sharm El Sheikh'te Sina Yarımadası'ndayız ve Mısır'ın kendine özgü lotus çiçeği ve burası barış bölgesi olarak adlandırılıyor. 1967 yılında İsraillerden barış yoluyla geri alındığından Sina Yarımadası burası barış bölgesi olarak kurulmuş ve Sina'daki bu yarımadadaki yer Sharm El Sheikh barış bölgesi olarak ilan edilmiş ve Birleşmiş Milletler burada konferanslar yapıyor ve Birleşmiş Milletler'in kendine ait olan bütün bayraklarını burada şu anda görebiliyoruz. Arka planda gördüğünüz yerler Sina Yarımadası'nda bulunan Sina Dağları. Evet. Burada da diğer ülkelerin bayraklarını görüyoruz. Ve lotus çiçeğimizle ve Sina Yarımadası'yla videomuzu bitiriyoruz. Bu gördüğünüz cami Mısır Şahabe Camisi 2017 yılında askeriye tarafından yaptırılmış. Burada her şey askeriyenin. Her şey askeriye tarafından yapılıyor. Camiler, müzeler, öğren yerleri ve benzin istasyonları, her şey askeriyeye ait.